Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmaîn. Bu dersimizde hadis tarihine giriş mahiyetinde hadis tarihi terkibi üzerinden bir tanımlama yapacağız ve ardından da hadis tarihinin oluşum süreci ve kaynakları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Hadis tarihi terkibini anlayabilme adına öncelikle hadis ve tarih kavramlarını anlamak gerekmekte. Bu gözle baktığımızda hadis, Hazreti Peygamber'e izafe edilen söz, fiil, takrir, ahlaki ve yaratılıştan gelen vasıfların tamamıdır. Arapça tabiriyle El hadisu huve ma udife ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme min kavlin ev fi'lin ev takririn ev vasfi hulqin ev halqin şeklinde ifade edilebilir. Aslına bakılırsa bu tarif hadisçilerin belirlemiş olduğu tariftir. Zira fıkıhçılara göre, fıkıh usulcülerine göre, kelamcılara göre hadisin ve sünnetin tanımlamasında bazı farklılıklar olabilir. Bu gözle baktığımızda hadisçilere göre bir hadisin içerisinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğrudan ya da dolaylı olarak ilgilendiren her şey vardır. Bunun içerisine söz, fiil, Peygamberimizin karşısında yapılıp da onun ses etmediği takrirleri, Peygamberimizin yaratılışından gelen saçı, göz rengi, boyu, duruşu ya da ahlakıyla alakalı cömertliği, cesareti ve benzeri her şey hadis tarifi içerisine girer. Dolayısıyla hadis tarihi terkibinin ilk kısmı olan hadisi bu şekilde tanımlayabiliriz. Terkibin ikinci ayağı olan tarih ise en kısa haliyle geçmişin incelenmesi bilimidir. Burada olay, belge, zaman, yer, sebep ve sonuç kavramları son derece önemlidir.
Tarih kelimesi Arapça erreha fiilinden türemiştir. Aya göre vakti belirlemek, bir olayın meydana geldiği günü ve yılı, bunların yazılışını, bir şeyin oluş zamanını ve olayları tespit etmek gibi çok geniş anlamlara gelmektedir.
Tarih, toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek belgelere dayalı bir biçimde anlatan, bunların sebep ve sonuçlarını birbirleriyle olan ilişkilerini ele alan sosyal bir bilimdir.
Bu tanımda da görüleceği üzere tarih bilimini tanımlayabilmek için bazı önemli kavramlar ve hususlar var. Bunlardan ilki, bir olay vuku'a gelmeden tarih bilimini yapmak mümkün değil. Bu olayın geçtiği zamanın ve yerin de biliniyor olması gerekmekte. Ve en önemli unsur bu olayın geçtiği zamanın ve yerin bir belgeyle sunulmuş olması gerekli. Şifahi yolla ya da söylentilerle gelen olaylar tarih biliminin konusuna girmez. Bir belge olmadan tarih yapılamaz. Belgelere dayalı olan bu olayın hangi sebeplerle ortaya çıktığı ve hangi sonuçlara neden olduğu da tarih biliminin konusu içerisindedir. Ve netice itibariyle tarih bilimi sosyal bir bilim olup geçmişten alınan şeyleri geleceğe taşımaya katkı sağlayan bir ilim dalıdır. Tarih nasıl yapılır ve ne işe yarar?
Öleceğini bilerek yaşayan tek mahluk insanın geleceğe olan bir merakı vardır ve geçmişi de bilir. Bunu da mütalaya alır. Dolayısıyla ortaya tarih denen bir düşünce çıkar. Genellikle tarihi bu işin bilginleri, uzmanlar yazılı vesikayla başlatıyorlar. Yani bir toplumu incelemeye başlamak için yazılı belge olması gerekir. Biz o yazılı belge aracılığıyla yaşayan insanlarla, mazidekilerle diyalog kuruyoruz diyorlar. Bu çok doğru bir yaklaşım. Bunun olmadığı yerde siz onları dolaylı olarak gözlüyorsunuz ve diyalog kurmuyorsunuz. Bunun hepimizin bildiği gibi en tipik, en çarpıcı örneği eski Mısır tarihidir. Çünkü Mısırlılar ki bu alemin gelmiş geçmiş en orijinal medeniyetinin sahibidirler. O Mısırlılar ki o uzun tarihleri hem öyle yüz sene, beş yüz sene, bin sene falan değil, binlerce sene, dört bin sene boyunca çok yoğun bir biçimde sahnede kalmış, siyaset yapmış, iktisadiyat yapmış, kültür, medeniyet ve bilim yaratmış insanlar ve bu yaptıklarını da hiç çekinmeden tonlarla belgelerle hem papirüslerin üzerine, o da yetmemiş gibi taşların, kayaların üzerine kazmışlar. Ve biz bu muhteşem medeniyetin sahipleriyle çok uzun yıllar diyalog kuramamışız. Yani insanlar Yunancayı Hiç kesintisiz bilmişler, hiç kesintisiz. Çünkü Yunan medeniyeti biliyorsunuz Roma İmparatorluğu içinde yaşıyor. Yunanlı olmayan milletler tarafından da biliniyor konuşulmasa bile. Aynı şey İran medeniyeti için söz konusudur. Eski Farsça kılık değiştirse de Çin için söz konusudur. Hint'teki bir takım diller için söz konusudur. Ama Mısır'la ilintimiz kopmuştu. Ve biz Mısır için dolaylı olarak bilgi sahibiydik. Ne zaman ki on dokuzuncu asır başında Champollion hieroglifi çözdü ve birdenbire üstümüze böyle bir gül çuvalı gibi o medeniyetin hare ve kokusu yığılmaya başladı. Hala bugün bile bu muhteşem sarhoşluğun altından kalkamıyoruz. Her gün çarpıcı bilgiler öğreniyoruz. İşin esasında da tarih biliminin niteliği de burada ortaya
Az önceki anlatımlardan görülüyor ki tarih bilimi yapılabilmesi için belge gerekiyor. Bu sebeple ki Mısır tarihinden bile çok sonraları haber alınabiliyor. Bu gözle bakıldığında aslında hadis ilmi açısından da benzer bir durum söz konusu. Müsteşrikler eliyle hadis tarihinin yazımı Hicri iki yüz elli altı yıllarına kadar, yani Buhari'nin vefatına kadar uzatılır idi. Hadis uleması rical kaynaklarında ve diğer ulaşabildiği kaynaklarda buldukları hadise dair ismi geçen eserleri sunsalar da bunlar elde olmadığı için, bir belge olarak bulunmadığı için çok dikkate alınmazdı. Mamer bin Raşid'in caminin bulunmasıyla birlikte kendisinin vefatının yüz elli üç olduğu düşünüldüğünde bir anda hadis yazımı iki yüz ellilerden yüz ellilere düşmüş oldu. Yani Hicri ikinci asrın ilk çeyreğine. Dolayısıyla daha farklı belgelerin, yazılmış hadis metinlerinin bulunması tarih bilimi açısından da hadis yazımını çok daha erkenlere çekme ihtimali olan bir durum. Ama belge bulunmadığı takdirde bu konuda bir şey yapabilmek, bir şey söyleyebilmek, başkaca kitapların satır aralarında geçen bilgilerden hareketle kesin belgeler ortaya koyabilmek mümkün gözükmemekte. Bu yüzden tarih bilimi için belge olmazsa olmaz.
çıkmaktadır. Tarihçi topladığı verileri yazarken bir Fransız tabiriyle homme de lettres, bir edebiyatçı, bir yazın adamıdır. Yazın adamıdır. Fakat burada o topladığı malzemeyi adeta tuvaline istediği şekiller ve renklerde yansıtan bir ressam gibidir.
Üç tane ilmi ve ciddi çalışan tarihçiye aynı konuyu versek. Mesela sen oturup Osmanlı Celali isyanlarını yazacaksınız üçünüz de. Üçünün de önüne aynı vesikayı yığsak. Onlar da okuyorlar. Emin olunuz sonunda çizilen üç resim birbirinden çok farklıdır. Üçü de üç ciddi, namuslu, bilimsel, Osmanlıcayı doğru okuyan tarihçinin eseridir. Fazla itiraz edemezsin. Ama üç tane farklı resim çıkar gözünün önüne. Tabii ki hiç şüphesiz her yeni vesika, her yeni buluntuda burada çorbanın tadını ve tuzunu değiştirmeye yönelecektir. İşte bundan dolayıdır ki tarihçilikte malzemenin dışında bir öğretim mümkün değildir. Tarihçilik aslında büyük Alman tarihçisi ve Roma devrini yazan Theodor Mommsen'in dediği gibi bir Übung, bir alıştırma, bir egzersiz meselesidir. Devamlı konuları araştırmak, devamlı okumakla tarih öğrenilir. Peki biz mektepte ne öğreteceğiz tarih fakültelerinde? İşte orada öğrettiklerimiz historiografinin, tarih yazımının teknikleridir.
Burada da görüldüğü üzere tarih bilimi gerek genel manada tarih bilimi gerekse bizim dersimiz özelinde hadis tarihi tek bir kaynak üzerinden, tek bir metin üzerinden takip edilerek okunmamalı. Niçin? Her tarihçinin kendi yorumlama biçimi, hocanın tabiriyle kendi resim çizişi bir diğerinden farklı olabilir. Aynı olaya aynı malzemeler eşliğinde farklı bir yorum getirebilir, farklı bir çizim yapabilir. Bu sebeple biz bu dersimizde yöntem sunmaya çalışacağız. Okumalarımızı kendimiz farklı farklı eserler üzerinden ikinci dersimizde zikredeceğimiz üzere o eserleri yapmaya gayret göstereceğiz. Tek bir eser üzerinden ilerlemeyeceğiz. Burada öncül olarak yazdığımız olay, belge, zaman, yer, sebep ve sonuç kavramlarının, kelimelerinin anlamı şimdi daha iyi oturmuş olsa gerek. Geçmişin incelenmesi bilimi olan tarihte elbette olay olmalı. Bu olay bir belgeyle ifade edilmeli. Nerede ve ne zaman geçtiği belirtilmeli. Nelerin saikiyle oluştuğu ortaya konmalı ve nelere neden olduğu da belirtilmeli. Tüm bunların neticesinde de geleceğe yönelik bize örneklik sunmalı tarih bilimi. Tüm bunların eşliğinde düşündüğümüzde hadis tarihi, Hazreti Peygamber'e aleyhisselam izafe edilen söz, fiil, takrir ve vasıfların her birinin Peygamber aleyhisselatü vesselamın ağzından çıktığı andan başlayarak günümüze kadar geçirdiği süreci, etkilerini ortaya koyan ilim dalıdır değerli arkadaşlar.